on üçüncü soruda A B C bir dik üçgen, A B dik B C'ye A B altı D C dört santimetre olarak verilmiş. A B C üçgenin A C kenarı D noktasında, A B kenarı da B noktasında O merkezli yarım çembere teğettir. Yarım çemberin çevresi kaç santimetredir diye sormuş. Burada e, A noktasından iki farklı teğet çizildiği için bu teğetlerin uzunluğu eşit olacak. Dolayısıyla A D uzunluğu da altı olacak. A C uzunluğu on, A B uzunluğu altı olduğu için hipotenüsten B C uzunluğunu sekiz bulabiliriz. Burada A noktası ve O noktasını birleştirdiğimiz zaman A O doğru parçası aynı zamanda açıortay olacaktır. E, açıortay e, özelliğini kullanarak kullanacağımız açıortayı da arkadaşlar burada e, A, B, C, D diyelim. E, açıortay uzunluğunun olduğu yerde A bölü C oranı B bölü D oranına eşittir. Bu özelliğimizi kullanarak altının e, üç x'e oranı onun beş x'e oranına eşittir. Yani B O'ya üç x, O C'ye beş x dersek sekiz x eşittir sekiz x eşittir bir olacaktır. Dolayısıyla B O üç olacaktır. Yani çemberimizin yarıçapı üç olacaktır. Ee, yarım çemberin çevresi kaç santimetredir demiş. Yani buradan B D E yayını bulacağız. O da iki çarpı pi çarpı R bölü ikiden pi çarpı R'dir. Yani cevabımız üç pi olur. Adana'dır.